Bir fatura geliyor, elektrik faturası geliyor. yüz lira, yüz yirmi lira. E bunun doğalgazı var, elektrik, su, artı telefonu var. Yani ne bileyim, bir de okula gidiyorsa çoluğu çocuğu ne yapsın bu vatandaş?
yedi Haziran seçimleri için siyasi partilerin açıkladığı bildirgeler ekonomik vaatler üzerine kuruldu. En öne çıkan vaat ise asgari ücret konusu oldu.
Birçok siyasi parti seçim bildirgesinde asgari ücrete vurgu yaptı. Şu an var olan dokuz yüz elli T L asgari ücretin iki üç katını vereceklerini vaat ettiler.
Türkiye'de asgari ücret net dokuz yüz kırk dokuz lira ve beş milyondan fazla kişi asgari ücretle çalışıyor. Peki bu ücret yeterli mi?
Yeter mi?
Açlık sınırının altında. <laughs> Nasıl geçinsin?
Kesinlikle geçinemez. Hele ki şu anki Türkiye İstanbul şartlarında geçinme ihtimali yok bence.
Asla geçinemez.
dokuz yüz lirayla kim geçinebilir? Olmaz yani.
Geçin, geçinmez de yol paranı vermez.
Geçinemez. Mümkün değil.
TÜİK'e göre açlık sınırı bin dört yüz yirmi yedi lira, yoksulluk sınırı da üç bin beş yüz lira. Türk İş'in hazırladığı rapora göre ise açlık sınırı bin üç yüz otuz dört lira, yoksulluk sınırı ise dört bin üç yüz kırk dört lira. Yani şimdiki asgari ücret bırakın insanı yoksulluktan kurtarmayı açlık sınırının bile altında.
Ayhan beş lira! Hayır bakalım beş liraya.
Peki bin beş yüz lira yeterli olacak mı?
Şu an eğitim giderleri çok fazla olduğu için bence yine kesinlikle yetmeyecektir.
Peki şeyin kamuoyunun açıkladığı açlık sınırı bin dört yüz değil mi? E, bin beş yüz gene açlık sınırı.
Yani bin yedi yüze de zor geçinir de ama bunlar vaatler yani. Seçim bitene kadar, seçim bittikten sonra kimse kimseyi tanımıyor.
Ya bin altı yüz olur normal yine. Normal.
Yeterli değil bence, hiç doğru bir şey söylemiyorlar.
Vatandaş dokuz yüz kırk dokuz liralık asgari ücreti beğenmiyor. Vaatler de yetersiz kalıyor.
bin sekiz yüz, iki bin liradan aşağı zaten olmaz ama ona da bugünkü şeyler el vermez, kesin el vermez.
bin beş yüz olsa en azından yani fakir fukara kıt kanaat geçinir yani.
iki bin, iki bin sekiz, o, öyle onun, onun gibi olmalı ki insanlar rahat yaşasın. Başka ne olacak?
bin yedi yüz elli iki bin lira olması lazım.
Bence normalde iki bin lira olması lazım.